Arkadaşlar, araç içi tanıtım yapıyoruz. Kapı kilitlerimiz, cam ayarlarımız, ayna ayarlarımız, dış aydınlatmalarımız şu an otomatiktedir. Çevirdiğimizde park ışıklarımız yanar. Çevirdiğimizde kısa ışıklarımız yanar. Uzun ışıkları yakmak istediğimizde dış aydınlatmalarımız kısada kalır. Sinyal kolumuzdan motora doğru iteriz ve göstergede gördüğünüz gibi mavi ışık yanar. Yani uzunlarımızın yandığını belirtir. Sinyal kolunu tekrar kendimize doğru çektiğimizde uzun ışığımız kapanır. Peki selektör nasıl yapılır? Sinyal kolunu kendimize doğru çekip bırakırsak göstergede de göreceksiniz mavi ışık yanıp sönecektir. Bu da selektör yaptığımız anlamına gelir. Sonra dış aydınlatmayı tekrar otomatiğe alırız. Sinyal kolumuz Türkiye şartlarında hiç pek kullanılmayan bir kolumuzdur. Ve hangi yöne döneceğimizi bildiren bir koldur. Sağa dönmek istediğimizde yukarıya kaldırırız. Sola dönmek istediğimizde aşağıya indiririz. Bu şekilde çevredeki araçlar, trafik, yaya <clears throat> nereye döneceğimizi anlamış olur. Kornamız direksiyonun ortasındadır. Şuradaki kolumuz silecek koludur. Sileceklerimiz kademe kademe çalışır. En hızlı düzey ortaya alırız. Sensörlerin aktif olması için <clears throat> kolun ortasındaki ince mekanizmayı bir ileri bir geri yaptığımızda hızınıza ve yağmur durumuna göre silecekler otomatik çalışacaktır. Dörtlülerimiz ya da dörtlü flaşör, klimamız bir açıp kapatalım. Vites topuzumuz, aracımız toplam 7 vitesli bir araç. 6 ileri 1 geri. Aracımız anahtarsız sistem yani start stop sistemiyle çalışmaktadır. Radyo ayarlarımız, radyo ses ayarımız, elektronik el frenimiz. Bu elektronik el freni indirmek istediğimizde fren pedalına basmamız gerekir. Fren pedalına basmadan el freni inmeyecektir. Gördüğünüz gibi fren pedalına bastım ve el frenine dokundum. El freni indi. Çekmek istediğimde herhangi bir frene basmama gerek yok. Direkt çekebilirim. İç aydınlatmamız, isterseniz sağlı sollu olarak ayrı ayrı yakabilirsiniz. İsterseniz de tanıtım sırasında zamandan kazanmak için şu tuşa basarsınız ve topluca yakarak zamandan kazanmış olursunuz.
Göstergelere gelelim. Kalın 1, 2, 3, 4, yani şu göstergemiz devir göstergesidir. İçindeki 50, 90, 130 ile belirtilen gösterge hararet göstergesidir. 90'ı geçtikten sonra tehlike başlar motor için. Şu gösterge yol bilgisayarıdır. Kilometre göstergesi, yakıt göstergesi. Hızımızı hem kilometre göstergesinden hem de yol bilgisayarından takip edebiliriz. Yol bilgisayarı ne işe yarar diye sorduklarında şu cevabı verebilirsiniz. Araçta herhangi bir sorun, sıkıntı olduğunda araç bizimle iletişime geçer.